Sabahın beşinde buradayız vallahi. Kıyma alacağız. iki yüz fark ediyor. Burada dört yüz ise piyasada altı yüz. Emekli de. Geçim zor oldu abi. Bir şey alınmıyor. Allah yardımcıları olsun. Nasıl olacak biz de bilmiyoruz. Geçim zor, zor, çok zor. Ee, biz yedi kişiyiz ama üç kişi şimdi evde hep gittiler. Çalışmaya gittiler. Hayır yok, imkanı yok. Çok zor. Allah yardım etsin, çok zor. Senede bir sefer geliyorum. Biz bütçemize göre yetmiyor, para yok, yetiştiremiyoruz. Yavan ekmek yiyoruz, ne yapalım? Peynir ekmek yiyoruz. Tabii alamıyoruz, evet doğrudur. Peynir mecburi kalıyoruz. Yavan ekmek yemiyoruz. Peynir yiyoruz. Ya, karnımızı doyuruyoruz.
Saat yediden beri. Kıyma piyasada sekiz yüz lira, dört yüz lira tabii tercih edeceğim burayı. Ben ayda bir sefer geliyorum. Bana da yetiyor, ben yalnızım, yetiyor bana. Yani emekli adam on kişi ayda, ayda bakamaz. Emekli karısına kendisine bakar, başkasına bakamaz. Ekmek yerde, su gölde yememek iyi.
Piyasada farkı burası piyasada daha ucuzdur. iki üç yüz ucuzdur yani, piyasada ucuzdur. Saat dörtte gelen var, dört buçuk beşte gelen var yani şu anda. Sabah namazı kıldıktan sonra yaşlılar geliyorlar.
Kıyma, et, kavurma piyasaya karşı baya baya iyi. Piyasada bugün iyi, buradaki aldığın kıymayı piyasada yedi yüze alamazsın. Burada dört yüz küsüre alıyoruz. Kuşbaşı et burada beş yüz, piyasada yedi yüz sekiz yüz. Ya alım gücü şöyle yani ben e, iki hafta, üç haftada bir geliyorum. E, ilimize göre normal şu an ikinci şube açılmış. Yeterli değil, bir geç saatte açılıyor. Bu saate kadar bu insanlar sırada bekliyor. Saat sekizde açılsa daha güzel olur. İnsanlar yaşlısı var, hastası var, soğuk. Öyle yani. Zar zor. Eskide ben bir gün çalışıyordum, on gün ailemi geçiriyor, geçindiriyordum. Şimdi her gün de çalışıyorum, yine zar zor. Elektrik faturası, gaz faturası, su faturası, şu bu faturası mutfağa kalmıyor. Mutfağa kalmıyor.
Altıda gelmişler. Kıyma verili. Ee, başka tavuk etleri var, kıymalar var, et var. Bugün kıyma günüdür. Piyasa vallahi elli lira para fark ediyor. yüz lira elli lira fark ediyor. Ha vallahi yüz lira içmek. yüz lira çok kıymetli değil, kıymeti kalmamış paranın ama yüz lira da değil, başka bir şey alırım. Sıra işte girmişiz sıraya. Vallahi işte haftada bir sefer ben geliyorum. Yani bazıları her gün geliyor, bazıları haftada bir geliyor. Vallahi gücüm Diyeceğim işte iki, iki kilo alıyoruz. Vallahi herkes kendisine göre. Bazıları geçiniyor, bazısı geçinemiyor. Bazısının parası tüberriktir, bitmiyor. Aylığı iyi çalışmış, parası bitmiyor. Benimki tüberrik, ben helal çalışmışım, devlete de helal çalışmışım, şeye de. Benim param gibi bitmiyor. Ama bazısının bitti. Emekliyim, evet. Bazı emekli iyi şey değil, adalet yoktur. Bir emekli yetmiş bin lira alıyor. Bir Baykur'dan otuz beş sene çalışmışım, alıyorum on dokuz bin lira. otuz beş sene Baykur yatırmışım. on sene sigortam gitti boşa. Şoförlük ediyorum piyasada. Ben şimdi üç kişiye bakıyorum.
Millet, millet hepsi sıradadır. E başka ne yok? Yedide geldim, te ışıklarda indim, yayan geldim buraya. E valla buranın arabaları gelmiyorlar Ali Paşa. Sıkı yolunda geldik, indik ya zor oluyor tabii, nasıl zor oluyor? E ya buna et almaya geliyor, kıyma almaya geliyor. Udur başka ne var? Emekli değil, yaşlı maaşı alıyor. E, yaşlı maaşı beş milyar dört yüz.
Kaç kişisiniz?
E, ben oğlumun yanındayım.
Hı hı.
Bir kişidir oğlum. E, yani var ayrıdırlar ama benim yanımda bir tane var. Bana yetmiyor maaş. Beş, bu devirdeki beş milyar nedir? Ya beş milyar işte iki tenike yağdır, başka bir şey yok. Başka ne vereceğiz? Valla geçimi Allah'a şükür. Ben bu yaşta çalışıyorum. Ben kendim Hazreti Ömer e, caminin önünde koku satıyorum. Esans. Bunu da geçim ediyorum. Geçim budur. Ha, geçim zordur tabii.
Aslında.
Geçim zordur.